Yabani kadın. Yabani kadın. Ya ya konu komşuya selam sabah vermezsen, eve takılıp kalırsan, gün yüzü görmezsen böyle olur. Böyle evin beynin de başı öne eğilir ya. Ya, ya tüh be. Tüh. Ya bak görüyor musun bu böyle. Bu hep böyle. Bu zeytinyağı gibi üste çıkar bu. Ya bu evin hep hatalısı benim biliyor musun? Hep bütün hataları ben yapıyorum ya.
O senin pis kokulu çoraplarını, donlarını yıkıyorum ben.
Adamın karşısında dediğine bak.
Ben de kafam mı kaldı anahtar alacak ha? Unuttum. Az ye de kendini uşak tut.
Bana uşak mışak diyemezsin.
Dedim.
Bana uşak mışak diyemezsin sen bana.
Ya dedim.
Balkondan çıkıyorum üçüncü kat burası be. Üçüncü kat el insaf be. Ya ya ben bunun anahtarı unuttuğu zamanları seni arasaydım sen şu an kendine ev almıştın kendine be. Ev almıştın ev ev. Tüh be.
İnsanlıktan çıkmak ne demek?
İnsanlıktan çıktın demek.
İnsanlık halinden çıkmak ne demek?
Hala anlamıyor. İnsanlıktan başka bir şeye dönüştün demek. Ne demek?
Ben, ben hayvan mıyım?
Ben öyle bir şey demedim.
Ben bitki miyim ben?
Ben öyle bir şey mi dedim?
Ben eşya mıyım ben? Ben neyim?
Bilemem. Bilemem.
Ben ne? Ben...
Adam, adam! Yabani kadın ne yapıyorsun?